Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Evet, ayakta misafirlerimizi şöyle sandalyelere doğru alırsak hep birlikte. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde hain bir terör saldırısında şehit verdik. Rahmetli şehitlerimizi saygıyla anıyoruz. Sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Allah hepsine, Allah hepsine gani gani rahmet eylesin inşallah diyoruz.
Evet, konuşmalarını yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi Seyit Gazi İlçe Başkanımız Sayın Semih Gündüz'ü kuvvetli alkışlarla kürsüye bekliyoruz.
Evet, konuşmalarını yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi Seyitgazi İlçe Başkanımız Sayın Semih Gündüz'ü kuvvetli alkışlarla kürsüye bekliyoruz.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı adayım, Sayın İl Başkanlarım, Sayın İlçe Başkanlarım, Milliyetçi Hareket Partisi Seyitgazi Belediye Başkanı adayım, AK Parti İlçe Başkanım, Cumhur İttifakımızın tüm mahalle başkanları, ocak başkanımız ve sevgili Seyitgazi hemşehrilerimiz, tertip ettiğimiz istişare toplantısına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Büyükşehir Belediye Başkanı adayım, Sayın İl Başkanlarım, Sayın İlçe Başkanlarım, Milliyetçi Hareket Partisi Seyitgazi Belediye Başkanı adayım, AK Parti İlçe Başkanım, Cumhur İttifakımızın tüm mahalle başkanları, ocak başkanımız ve sevgili Seyitgazili hemşehrilerimiz, tertip ettiğimiz istişare toplantısına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Seyitgazi'de üzerimize, sırtımıza büyük bir yük aldığımızın farkındayız.
Seyit Gazi'de üzerimize, sırtımıza büyük bir yük aldığımızın farkındayız.
Ülkücü Milliyetçi Hareket mensupları olarak otuz bir Mart akşamına kadar ilçemiz merkezinde ve tüm mahallelerimizde liderimiz Devlet Bahçeli'nin de dediği gibi ayırmadan, ayrışmadan, canla başla Seyitgazi diyeceğiz.
Ülkücü Milliyetçi Hareket mensupları olarak otuz bir Mart akşamına kadar ilçemiz merkezinde ve tüm mahallelerimizde liderimiz Devlet Bahçeli'nin de dediği gibi ayırmadan, ayrışmadan, canla başla Seyit Gazi diyeceğiz.
Cumhur İttifakı diyeceğiz.
Cumhur İttifakı diyeceğiz.
Seyit Gazi'de Erhan Başkanı, Büyükşehir'de Nebi Başkanı başkan yapacağız.
Seyit Gazi'de Erhan Başkanı, Büyükşehir'de Nebi Başkanı başkan yapacağız.
Seyitgazi, Kırka, Doğançayır ve diğer tüm mahallelerimizde AK Partili kardeşlerimizle omuz omuza verip sen ben değil biz olacağız.
Seyit Gazi, Kırka, Doğançayır ve diğer tüm mahallelerimizde AK Partili kardeşlerimizle omuz omuza verip sen ben değil biz olacağız.
C H P'li belediyenin ilçemize kaybettirdiği beş yılı hep beraber yaşadık.
C H P'li belediyenin ilçemize kaybettirdiği beş yılı hep beraber yaşadık.
Hükümetimizin ilçemize getirdiği hizmetlere çökmeye çalışan, hizmet yerine algı belediyeciliği yürüten bu şaşkın, miskin ve tembel anlayışa son vereceğiz.
Hükümetimizin ilçemize getirdiği hizmetlere çökmeye çalışan, hizmet yerine algı belediyeciliği yürüten bu şaşkın, miskin ve tembel anlayışa son vereceğiz.
İlçemizin yönetimini çalışkan, dürüst, heyecanlı, kararlı, bugüne kadar yapmış olduğu görevlerle kendini ispatlamış Erhan Başkanımıza teslim etmek için hane hane dolaşıp gönüller kazanmak için çaba harcayacağız.
İlçemizin yönetimini çalışkan, dürüst, heyecanlı, kararlı, bugüne kadar yapmış olduğu görevlerle kendini ispatlamış Erhan Başkanımıza teslim etmek için hane hane dolaşıp gönüller kazanmak için çaba harcayacağız.
Türk ve Türkiye yüzyılında Cumhur'un desteği, birliğin gücüyle herkese göre, herkes için belediye anlayışına hakim kılacağız.
Türk ve Türkiye yüzyılında Cumhur'un desteği, birliğin gücüyle herkese göre, herkes için belediye anlayışına hakim olacağız.
Hepinize hürmet ve muhabbetlerimi selamlıyorum.
Hepinize hürmet ve muhabbetlerimi selamlıyorum.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Evet, Seyitgazi Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız Sayın Sevgili Düzey'e çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şimdi de kuvvetli alkışlarla Seyitgazi AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Yaşar Kutu.
Yaşar Türk'ü
Yaşar Türk'ü davet ediyoruz.
Selamun Aleyküm. Cümleten hoş geldiniz.
Cümleten hoş geldiniz.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı, adayım, milletvekilim, il başkanım, Cumhur İttifakı Seyitgazi Belediye Başkan adayım, M H P İlçe Başkanım, Cumhur İttifakı tüm mahalle başkanları, ocak başkanları ve muhterem tertip ettiğimiz Cumhur İttifakı buluşuyor.
Büyükşehir Belediye Başkanı, adayım, milletvekili, il başkanı, Cumhur İttifakı Seyitgazi Belediye Başkan adayı, M H P İlçe Başkanı, Cumhur İttifakı tüm mahalle başkanları, ocak başkanları ve muhterem tertip ettiğimiz Cumhur İttifakı buluşuyor.
Toplantısına hepiniz hoş geldiniz.
Toplantısına hepiniz hoş geldiniz.
İçinden geçtiğimiz şu tarihi dönemde saflarımızı ne kadar sıkı tutar bilgin, birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi ne kadar yüceltirsek geleceğimizi o kadar güvenle inşa
İçinden geçtiğimiz şu tarihi dönemde saflarımızı ne kadar sıkı tutar, birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi ne kadar yüceltirsek geleceğimizi o kadar güvenle inşa
edebiliriz.
edebiliriz.
Cumhur İttifakı olarak büyük ve güçlü Türkiye hedefini doğru kararlılıkla ilerlediğimiz şu süreçte paydaş olduğumuz M H P ve
Cumhur İttifakı olarak büyük ve güçlü Türkiye hedefini doğru kararlılıkla ilerlediğimiz şu süreçte paydaş olduğumuz M H P ve M H P'ye bırakılan belediye başkanlığı yürüyüşümüzü beldeyi biz anlayışımızla kimse durduramaz.
M H P'ye bırakılan belediye başkanlığı yürüyüşümüzü belgeyi biz anlayışımızla kimse durduramaz. Bundan hiç endişemiz olmasın.
Bundan hiç endişemiz olmasın.
Hiç kimse samimiyetimizden, gayretimizden endişe duymasın.
Hiç kimse samimiyetimizden, gayretimizden endişe duymasın.
Parti genel merkezlerimizin almış olduğu karar çerçevesinde açıklanan belediye başkan adayımız Erhan Erden ve Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Nebi Hatipoğlu'nun sonuna kadar arkasında dimdik durarak var gücümüzle çalışacağız.
Parti genel merkezlerimizin almış olduğu karar çerçevesinde açıklanan belediye başkan adayımız Erhan Erden ve Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Nebi Hatipoglu sonuna kadar arkasında dimdik durarak var gücümüzle çalışacağız.
otuz bir Mart akşam oy sayımı bitene kadar sahada olacak Erhan Başkan ile Seyitgazi Belediyesi'ni, Nebi Başkan'la Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'ni kazanacağımıza olan inancımız tamdır.
otuz bir Mart akşam oy sayımı bitene kadar sahada olacak Erhan Başkan ile Seyitgazi Belediyesi, Nebi Başkan'la Eskişehir Büyükşehir Belediyesi kazanacağımıza olan inancımız tamdır.
AK Parti
AK Parti
Seyitgazi İlçe Başkanlığı olarak tüm teşkilatımızla hazır ve kararlıyız.
Seyitgazi İlçe Başkanlığı olarak tüm teşkilatımızla hazır ve kararlıyız.
Tüm herkese saygı ve muhabbetlerimi sunuyor, iyi çalışmalar diliyorum.
Tüm herkese saygı ve muhabbetlerimi sunuyor, iyi çalışmalar diliyorum.
Evet, Seyit Gazi AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Yaşar Türk'e konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Evet, Seyitgazi AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Yaşar Türk'e konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Eskişehir M H P İl Başkanımız Sayın İsmail Candemir'i kuvvetli alkışlarla kürsüye bekliyoruz.
Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Eskişehir M H P İl Başkanımız Sayın İsmail Candemir'i kuvvetli alkışlarla kürsüye bekliyoruz.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Adayımız Sayın İdris Nebi Hatipoğlu, Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, ocak başkanlarım, Cumhur İttifakı'na gönül vermiş siz dava arkadaşlarım, hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Adayımız Sayın İdris Nebi Hatipoğlu, Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, ocak başkanlarım, Cumhur İttifakı'na gönül vermiş siz dava arkadaşlarım, hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Ülkemizin yaşadığı coğrafyadan kaynaklanan sıkıntıları hepiniz bilmektesiniz.
Ülkemizin yaşadığı coğrafyadan kaynaklanan sıkıntıları hepiniz bilmektesiniz.
Bilge liderimiz Devlet Bahçeli ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın gösterdiği samimiyetle Cumhur İttifakı uzun süredir oluştu.
Bilge liderimiz Devlet Bahçeli ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın gösterdiği samimiyetle Cumhur İttifakı uzun süredir oluştu.
Bu ittifakın meyvelerini alabilmemiz için birlik ve beraberliğimizi sürekli olarak geliştirmek, birbirimize daha sıkı sıkıya sarılmamız gerek.
Bu ittifakın meyvelerini alabilmemiz için birlik ve beraberliğimizi sürekli olarak geliştirmek, birbirimize daha sıkı sıkıya sarılmamız gerek.
Biz bu süreçte daha önce de söylediğimiz gibi sen ben yok, AK Parti Milliyetçi Hareket Partisi yok, Cumhur İttifakı var.
Biz bu süreçte daha önce de söylediğimiz gibi sen ben yok, AK Parti Milliyetçi Hareket Partisi yok, Cumhur İttifakı.
Derdimiz üç tane belediye kazanıp beş tane meclis üyesi kazanmak değil.
Derdimiz üç tane belediye kazanıp beş tane meclis üyesi kazanmak değil.
Derdimiz Türk yüzyılı, Türkiye yüzyılı.
Derdimiz Türk yüzyılı, Türkiye yüzyılı.
Bu bilinçle birlikte birbirimize daha fazla kenetlenerek Seyit Gazi'nin hak ettiği yatırımları alabilmesi, hak ettiği sosyal yaşama kavuşabilmesi için hep beraber Erhan Başkan'la birlikte yolumuza çıktık.
Bu bilinçle birlikte birbirimize daha fazla kenetlenerek Seyit Gazi'nin hak ettiği yatırımları alabilmesi, hak ettiği sosyal yaşama kavuşabilmesi için hep beraber Erhan Başkan'la birlikte yolumuza çıktık.
Sizlerin de desteğiyle inşallah zafere ulaşacağız.
Sizlerin de desteğiyle inşallah zafere ulaşacağız.
Ama bu zafere ulaşırken de şunu unutmayacağız ki Büyükşehir'i de yirmi beş sene sonra mutlaka almak zorundayız.
Ama bu zafere ulaşırken de şunu unutmayacağız ki Büyükşehir'i de yirmi beş sene sonra mutlaka almak zorundayız.
Erhan Başkan'a verdiğimiz oydan daha fazla Nebi Başkan'a da gerekli desteği vermek için Milliyetçi Ülkücü Hareket olarak, AK Parti teşkilatları olarak, siz değerli dava arkadaşlarımız olarak elinizden geleni son saniyeye kadar yapacağınıza söz veriyor musunuz?
Erhan Başkan'a verdiğimiz oydan daha fazla Nebi Başkan'a da gerekli desteği vermek için Milliyetçi Ülkücü Hareket olarak, AK Parti teşkilatları olarak, siz değerli dava arkadaşlarımız olarak elinizden geleni son saniyeye kadar yapacağınıza söz veriyor musunuz?
Söz veriyor musunuz? Söz veriyor musunuz? Allah razı olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Eskişehir Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız Sayın İsmail Candemir'e konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Eskişehir Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız Sayın İsmail Candemir'e konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi kuvvetli alkışlarla AK Parti İl Başkanımız Sayın Süleyman Reyhan'ı kürsüye davet ediyoruz.
Şimdi kuvvetli alkışlarla AK Parti İl Başkanımız Sayın Süleyman Reyhan'ı kürsüye davet ediyoruz.
Çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, il başkanlarımız, kısacası Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Devlet Bahçeli'nin yol arkadaşları, hepiniz aday doğruluk toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, il başkanlarımız, kısacası
Ben sözlerimin başında Seyitgazi Belediye Başkanı olarak, Belediye Başkan adayımız olarak açıklanan Erhan Erden kardeşime hayırlı olsun, uğurlu olsun diyorum. Evet, bir teşekkür de bu yola Erhan Erden kardeşimizle birlikte çıkan değerli aday adayı arkadaşlarımız var. Onları burada görüyorum. O arkadaşlarımız da Cumhur İttifakı'nın yanında oldular. Bugün de buradalar. O arkadaşlarımızı da hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu arkadaşlarımız partimiz için, partiler için, Cumhur İttifakı için ben de varım, ben de bir tarafım diyerek bu yola çıktılar. Bir kişiye nasip oluyor bu iş ama bugün buradalar, onları kutlamak gerekiyor. Biz her zaman Cumhur İttifakı'nın bilge lideri Devlet Bahçeli Bey'in de Cumhurbaşkanımızın dediği gibi de tek bayrak, tek vatan, tek millet, tek devlet yanında oldular. Bundan sonra da bu arkadaşlarımız hep aynı tarafta olacaklar. Biz Cumhuriyet Halk Partisi, C H P'liler gibi teröristlerin yanında olmadık, olmayacağız. Bilge lider Devlet Bey'in dediği gibi hiçbir terörist veya yandaşı dağda, bayırda, ovada, belediyede, şehirde, millet meclisinde barınmamalı, tutunmamalı diyor. Ben bu kitlenin, bu kardeşlerimizin bu mesajı aldığına inanıyorum. İnşallah hazırız, kararlıyız, ben buna inanıyorum. Şimdi ben de soruyorum Seyitgazi Seyitgazi'li kardeşlerimize. Hazır mıyız? Kararlı mıyız? Durmak yok! Durmak yok! Durmak yok! Allah yar ve yardımcınız olsun inşallah. Eskişehir AK Parti İl Başkanımız Sayın Süleyman Erhan'a konuşmaları için çok teşekkür ederiz. Seyitgazi Kırkası, Boğaçayı Ovası, omuzunda bir adaletin hırkası, külfeti, terörünü, safları, çetenleri, bardak suyunu birlikte almayarenleri hep birlikte seçeceğiz Başkan Erden'i bütün bağırmaya, büyük alkışlarla Seyitgazi, Cumhur İttifakı, Milliyetçi Hareket Partisi adayı Erhan Erden. Cumhur İttifakımızın saygıdeğer Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Nebi Hatipoğlu Başkanım, AK Parti'mizin kıymetli il başkanı, Milliyetçi Hareket Partimizin kıymetli il başkanları, Seyitgazi ilçemizin Cumhur İttifakı ilçe başkanları, Gençlik Kolları, Kadın Kolları Başkanlarımız, Ülkü Ocakları Başkanlarımız, Cumhur İttifakımızın teşkilat mensupları ve mahalle başkanlarımız, Cumhur İttifakı'na gönül veren siz kıymetli büyüklerim, sevgili dava ve yol arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Seyit Battal Gazi, Sücahattin Veli, Üryan Baba, Himmet Baba gibi manevi büyüklerimizin diyarı. Seyit Gazi'mizde beş yıllık duraklama döneminin arkasından emaneti yeniden Cumhur İttifakı'mıza kazandırmak için gece gündüz demeden, yağmur, çamur, kar, soğuk demeden elli bir mahallemizi karış karış, kapı kapı dolaşarak, her bir gönle dokunarak çalışmak için yola revan olduk. Ve bu değişimin olacağına canı gönülden inanıyoruz, kararlıyız, azimliyiz, gayretliyiz ve hazırız. Seyitgazi'de ve Eskişehir'de belediyelerimizi Cumhur İttifakı'na kazandırana kadar yorulmadan, usanmadan, bıkmadan, ayırmadan, ayrıştırmadan canla başla çalışmaya yeminliyiz. Kıymetli büyüklerim, değerli arkadaşlarım, yirmi yıl şerefli ordumuza hizmet ettim. Bunun neredeyse yarısı terörle mücadeleyle geçti. Kızıl Elma ülküsünü, Gökler ülkesini kendime şiar edinerek devletimizin ve milletimizin bekası uğruna görev yaptım. Şimdi de doğup büyüdüğüm topraklara vefa borcumu ödeyebilmek için yaklaşık dört yıldır uğrunda kafa yorduğum, tasarladığım projeler ışığında ilçemize hizmet edebilmek için değerli büyüklerimizin takip Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Seyitgazi Belediye Başkanı ve adayı olarak gösterildim. Kıymetli hemşehrilerimiz, ilçemiz, şehrimiz ve ülkemiz, ülkemiz için çok önemli bir karar verebilmek adına otuz bir Mart tarihinde sandık başında olacağız. İlçe insanımızın yüzünün hep gülebilmesi, mutlu olabilmesi, çiftçilerimizin daha bilinçli ve daha verimli mahsuller alabilmesi için, ilçemizin yatırım ve hizmetlerden daha fazla pay alabilmesi için, yerinde sayan değil, çığır açan, doğal ve kültürel zenginliklerinin farkında olan bir Seyitgazi için her birimiz canla başla, var gücümüzle hedefe ulaşmak için çalışacağız. Artık Eskişehir'de ve Seyitgazi'de AK Parti ve M H P olarak değil, dünya liderimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın, Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve bilge liderimiz Doktor Devlet Bahçeli'nin hiçbir menfaat gözetmeksizin inşa etmiş oldukları Cumhur İttifakı olarak hedefe kilitlendi. Sizlerle ve tüm dava arkadaşlarımızla beraber köy köy, mahalle mahalle gezerek kendinizi, projelerinizi anlatıp halkımızın desteğini alarak bizi bu göreve layık gören büyüklerimize Allah'ın izniyle bu ilçenin anahtarını bir Nisan sabahı hep birlikte teslim edeceğiz. Merkezi hükümetle entegre olmuş yerel bir yönetimin ilçemize neler kazandıracağı yadsınamaz bir gerçektir. Üreten, kazanan, canlı ve gücünün farkında olan bir Seyitgazi için, yürüyen değil, koşan bir Seyitgazi için bu seçimin iyi bir fırsat ve başlangıç olabilmesi temennimiz, temennisiyle ayırmadan, ayrışmadan yepyeni bir Seyitgazi için yeni bir kan, yeni bir heyecan diyor, hepinize saygılar diliyorum. Seyitgazi Belediye Başkanı Sayın Erhan Erden'e konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Hazır mıyız Seyitgazi? Evet, hazır mıyız Seyitgazi? Seyitgazi inşallah Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Cumhur İttifakı AK Parti adayı adayımız Sayın İdris Nebi Hatipoglu Eskişehir Belediye Eskişehir Sayın Çok kıymetli Seyit Gazili hemşehrilerimiz, çok kıymetli AK Partili ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin değerli il başkanları, ilçe başkanları, kadın kolları başkanları ve değerli Seyit Gazi temsilcileri ve Seyit Gazi'nin mert, dürüst, cesur vatandaşları, hoş geldiniz.
Çok kıymetli Seyit Gazili hemşehrilerimiz, çok kıymetli AK Partili ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin değerli il başkanları, ilçe başkanları, kadın kolları başkanları ve değerli Seyit Gazi temsilcileri ve Seyit Gazi'nin
Liderlerimizin kararıyla Cumhur İttifakı'nın adayı olarak çok kıymetli kardeşimi belediye başkanı adayı olarak gösterdim. Allah yar ve yardımcın olsun. İnşallah bir Nisan sabahı başkan olarak, başkan olarak görmek istiyorum seni. Seni o koltuğa oturtacağız. Hiç merak etme kardeşim. Cumhur İttifakı bir yol, bir köprü veya bir okul yapmak için kurulmadı. Cumhur İttifakı ülkemizin bekası, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilerleyerek ayakta kalmasını sağlamak için kuruldu. Bunu sakın unutmayın. Bugün Seyit Gazi Belediyesi'nde gördüğümüz şeyler Cumhur İttifakı'nın tam tersi olarak çalışmayan, hizmet etmeyen bir belediye. Cumhur İttifakı'nda biz sizlere hizmet edeceğiz. Ne istiyorsanız, halkımız ne istiyorsa onu yapacağız. Bu belediye, Büyükşehir Belediyesi elinde olmasına rağmen Seyit Gazi'nin imar sorununu hala çözememiştir. Seyit Gazi'liler bu sorunla inim inim inliyor. Ama belediye başkanımız hiç orada olmuyor. Büyükşehir Belediyesi onlarda olmasına rağmen Seyit Gazi'de hizmet etmiyorlar. Kardeşimiz inşallah Seyit Gazi'nin tüm eksiklerini giderecek, sizlere hizmet edecek ve biz bundan eminiz, arkasındayız. İstediğimiz şudur ki otuz bir Mart geldiğinde Cumhur İttifakı'nın adayını seçip oraya oturtmanız, o koltuğa oturtmanız ve Cumhur İttifakı'nın bayrağını Seyit Gazi'de tekrar sallandırmanız. Bizi burada beklediğiniz, bizi ağırladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ancak yanlış anlaşılmasın. Bu bizim Seyit Gazi'deki seçim çalışmamız değildir. Bu sadece Cumhur İttifakı'nın teşkilat buluşmasıdır. Biz seçim çalışmasına geldiğimizde böyle gelmeyiz. En az yüz elli araba, binlerce kişi ve Seyit Gazi'de de binlerce kişinin karşıladığı bir organizasyonla yapacağız. Yanlış anlaşılmasın. Ben beni dinlediğiniz için, Cumhur İttifakı'nı desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanım konuşmanız için çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz.
Bütün bayrakları Belediye Başkanımız, Başkan Adayımız Sayın Erhan Erden, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Nebi Hatipoğlu, bütün ekibine sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize Allah razı olsun. Hep birlikte.